Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir kısa hikaye ile devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Mia wakes up early because it is her birthday. She runs to the kitchen, but no one says, "Happy birthday." She feels a little sad and thinks they forgot. Later, her friend calls and asks her to come to the park. When Mia arrives, her family and friends shout, "Surprise!" There is a big cake and balloons. Mia laughs and feels very happy. Şimdi cümleleri detaylıca inceleyelim. İlk cümlede Mia, özne yani cümlede bahsedilen kişi, wakes up early, erken uyanıyor anlamına geliyor. Because it is her birthday kısmı ise nedenini açıklıyor. Yani doğum günü olduğu için erken kalkıyor. Because kelimesi bir sebebi açıklamak için kullanılır. Bu cümlede she zamiri Mia'yı temsil ediyor. Runs to the kitchen, mutfağa koşuyor demek. No one says, kimse demez. Neyin söylenmediyse şu: Happy birthday. Yani kimse iyi ki doğdun demiyor. Bu bölümde feels a little sad, biraz üzgün hissediyor demektir. And thinks they forgot ve onların unuttuğunu düşünüyor. Later kelimesi daha sonra anlamına gelir. Yani aradan biraz zaman geçiyor. Her friend calls. Arkadaşı onu arıyor. Ne diyecek acaba? And asks her to come. Gelmesini istiyor. To the park ise parka gelmesini istediğini gösteriyor. When Mia arrives, Mia geldiğinde veya vardığında. Her family and friends shout. Ailesi ve arkadaşları bağırıyor. Surprise. Büyük bir heyecan içinde sürpriz diye bağırıyorlar. Bu cümlede there is, var anlamında. Bir şeyin varlığını belirtir. A big cake, büyük bir pasta, and balloons ve balonlar. Son cümlede Mia laughs, Mia gülüyor and feels very happy ve çok mutlu hissediyor. Evet, Mia artık keyifli hissediyor. Bu hikayemiz burada bitti. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.